Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için bu hazırlamış olduğum yazmaları çekeceğim. Şöyle bir modelimiz var. Çok ağır, gerçekten çok gösterişli ama bayağı uğraştırıcı bir model. Bu şekilde. Burada da yine böyle bir modelimiz var. Renk uyumu da çok güzel olmuş. Bazıları benim, bazıları ablamın. Bu şekilde modeller. Yapılışları kanalımda mevcut. Dilerseniz bakabilirsiniz. Bu şekilde de bir modelim var. Bu da ağır bir model. Bayağı bir uğraştırıyor. Tabi bunun kadar olmuyor yine de. Yazmalar gerçekten bayağı bir emek istiyor. Yapmak, bitirmek. Umarım beğenmişsinizdir. Dediğim gibi arkadaşlar, hatırlatayım. Ben sipariş almıyorum. Yani yapacak fırsatım olmuyor gerçekten. Bu şekilde modellerim. Umarım beğenmişsinizdir. Herkese hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun.